Hocam merhabalar, bültenimize hoş geldiniz deyip sözü size bırakalım.
Medya merhaba. Bu sabah global medyada yaptığım taramada ön plana çıkan beş konuyu söyleyeyim önce. Ankara-Atina arasında söz düellosu sürerken Güney Avrupa Erdoğan'a karşı ortak tutum saptadı. Türkiye-Fransa arasında yine karşılıklı sert açıklamalar yayınlandı. Koronavirüs bütün dünyada okulların açılmasını engelliyor. Bob Woodward'un kitabı ve Trump hakkındaki açıklamaları büyük yankı yarattı. Donald Trump'a yönelik çok sert eleştiriler Amerikan medyasında manşetlerde. Global medyada Türkiye haberleriyle başlıyorum. Akdenizli liderler Türkiye ile çatışma olasılığında yaptırımlara hazır. France yirmi dört. Güney Avrupa A B zirvesi Türkiye'nin Akdeniz'deki tek yanlı girişimlerine son vermesini istedi, yaptırım tehdidinde bulundu. Euronews. Avrupa Birliği Türkiye'nin Akdeniz'de doğalgaz sondajlarına karşı yaptırımlar tasarlıyor. Deutsche Welle. Yunanistan A B'ye Türkiye'ye ciddi yaptırımlar uygulaması için baskı yapıyor. Bloomberg. Macron, Türkiye konusunda A B'den ortak tutum talep etti. Kathimerini. Macron'un Türkiye artık Doğu Akdeniz'de ortağımız değildir şeklindeki kibirli açıklamasına Ankara çok sert tepki gösterdi. Sputnik. Doğu Akdeniz'de kriz sürerken Türkiye kibirli Macron'a tepki gösterdi. El Cezire. Güney Avrupa Türkiye'ye karşı ve göçmen krizinde dayanışma içinde olduğunu ilan etti. Bu hem Opinion'da hem Le Monde'da var. Macron Türkiye'ye karşı ortak bir karşılık arayışında. Les Echos. Akdeniz. Türkiye Macron'un kibirli açıklamalarına karşı çıktı. Ouest France. Bu kibirli sözcüğü, yani Fransızca'da kullanıldığı haliyle arogan, kibirli, mağrur, hatta zaman zaman küstah anlamına geliyor. Doğu Akdeniz'de kriz. Türk meselesi üzerine doğal gaz. Ouest France. Med yedi, yani A B'nin Akdenizli yedi ülkesi, Ankara diyaloğa yanaşmazsa A B yaptırımları talep ediyor. La Provence. Türkiye saldırganlığına son vermeli ya da A B yaptırımlarına katlanmalı. Bunu söyleyen Mitsotakis, yayınlayan London Times, İngiltere. Biz mavi vatanımızı koruyoruz. Guardian, tabii ki bir hükümet sözcüsü bunu açıklayan. Erdoğan sadece güç dengesinden anlıyor. Liberasyon, Liberasyon Profesör Ahmet İnsel'le bir söyleşi yapmış, onu yayınlıyor.
Amerikalı bir akademisyen, Yunanistan Kürtleri destekleyerek Türkiye'nin bölünmesine katkıda bulunabilir dedi. Greek City Times, bu American Enterprise Institute'da görev yapan Michael Rubin'in açıklamasını Greek City Times almış. Mısır Dışişleri Bakanı, Türkiye'nin yıkıcı uygulamalarına karşı bütün Arapların ortak bir politika benimsemesi gerekir. Arab News. Kıbrıs'a resmi bir ziyaret yapacak olan Pompeo, Amerikan Dışişleri Bakanı, Türkiye'nin yarattığı gerginliğe barışçı bir çözüm talep ediyor. France yirmi dört. Türkiye ile Yunanistan'ın anlaşmazlığı, anlaşmazlıkta bırakan çeşitli ihtilaflar. Washington Post. Dört Arap ülkesi Türkiye'yi kınayan Arap Birliği'nin açıklaması konusunda çekincelerini belirtti. Middle East Monitor, bu merkezi Londra'da bulunan bir Orta Doğu araştırma kuruluşu. Söz konusu dört ülke Katar, Somali, Cibuti ve Sarraç'ın Libya'sı. Dört üye karşı çıkmış. Arap Birliği'nin toplam yirmi iki üyesi var. Türkiye'nin stratejik önermesi tehlikeli bir gelişmedir. Arab News. Fransa, Avrupalıları Türkiye'ye karşı birleşmeye çağırdı. Xinhua, Yeni Çin Haber Ajansı. Atina açıkladı. Macron ve Mitsotakis Türkiye konusunda tamamen hemfikir. Katimerini. Suriyeli muhalif aktivistler için Türkiye, kötülerin en iyisi. El Monitor. Türkiye'nin yastık altı altınları gündeme getiren yeni bir planı var. Bloomberg. Yazar Ahmet Altan, Türkiye'de cezaevinde beşinci yılına girdi. Le Monde. Türkiye'deki Kürt ve Suriyeli göçmenler. Deutsche Welle. Uzunca bir röportaj. Kürt sorunu ve Türkiye'nin yeni bölgesel militarizmi. Bunu yayınlayan Hollanda Uluslararası İlişkiler Enstitüsü'nün yayın organı. Şimdi de Batı dünyasının altı büyük gazetesinin başlıklarına geçiyorum. Amerika'dan başlıyoruz. New York Times. Trump'ın koronavirüse cevabı beceriksizliğin de ötesinde bir tutum. Bir yorum başlığıydı. Bir başka yorum başlığı, koronavirüs aşısını daha yıllarca bekleyecek olursak ne yapacağız? Virüs yetişkinler için de gençler için de öldürücüdür. Bu Harvard Üniversitesi'nin bir raporundan alıntı. Mahkeme Trump'ın belgesiz, belgesiz göçmenleri nüfus sayımında dışlayan kararnamesini geçersiz kıldı. Bir yurttaşın karakolda ölmesinin ardından Kolombiya'da şiddetli protesto gösterileri başladı. Bir tanıklık, Biden'ın kazanması, Joe Biden, benim Trump dönemi depresyonumu tedavi etmeyecek. Washington Post'a geçtik. Amerikalıların dürüstlüğe en fazla ihtiyaç duyduğu dönemde Trump onlara yalanlar ve fanteziler sundu.
Trump, Bob Woodward'ın yazdıklarını kabul ederken koronavirüs tehlikesini kasıtlı olarak önemsemediğini söyledi. Haberin ayrıntısında panik yaratmamak için böyle davrandığını söylemiş Trump gazeteci Woodward'a. Venezuela'da muhalefet lideri Guaido pandemiye rağmen taraftarlarından meydanda toplanmalarını istedi. Washington Amerikan futbol takımı ulusal marş çalarken protesto edip etmemeyi tartışıyor. Kaliforniya'ya gittik, Los Angeles Times. Kaliforniya'da koronavirüs ölüm sayısı artarken orman yangınları çok tahripkar hale geldi. Kaliforniya'daki ölüm sayısı on dört bini geçti, vaka sayısı yedi yüz elli bir bin. Los Angeles'ta okullar Kasım'dan önce tamamen açılamayacak. Çin'de okullarda temizlik harekatı yapılıyor. Yeni yasa tarih kitaplarını yeniden yazıyor, öğretmenleri susturuyor. Trump yalan söyledi, Amerikalılar öldü. Bir yorum başlığıydı bu. İngiltere'ye geçtik, Guardian. Koronavirüs. Hindistan'da günlük vaka sayısı doksan altı bine çıktı. İngiltere'de koronavirüs yasakları ülkeyi Brexit'ten daha beter böldü. Amerika Birleşik Devletleri'nde okullar açılmaya hazırlanırken yirmi sekiz yaşındaki bir öğretmen koronavirüsten öldü. Beyrut'ta limandaki devasa yangından sonra yine panik baş gösterdi. İngiltere ve Fransa, Washington'un İran için tasarladığı geçmişe yönelik yaptırımları reddetti. Fransa'dayız, Le Monde. Atina, Midilli'deki kamptaki yangından sonra da göçmenler konusundaki sert politikalarında ısrar ediyor. Arjantin pandemide zirveye ulaşmadan kısıtlamaları gevşetme kararı aldı. Koronavirüs. Portekiz kitlesel toplantıları kısıtladı. Çek Cumhuriyeti'nde her yerde artık maske cumhuriyeti var. Son gazetemiz Liberasyon, Beyrut alevlerin kaosunda. Covid. Sayın Cumhurbaşkanı okulları savunun. Buna yönelik bir çağrı. İspanya'da virüs suyor, yetkililer boşa kürek çekiyor. Midilli göçmen kampında yangın. Avrupa'nın göbeğinde bir savaş alanı kurmuşuz. Liberasyon'un bugünkü kapağı koyu siyah, simsiyah bir fonda Charlie Hebdo katliamı. Bu katliamın duruşmaları devam ediyor halen Paris'te. Başlıkta bir tanığın ifadesine yer verilmiş. Bu sessizliği hatırlıyorum. Medya.
Ragıp Duran, aktardıklarınız için teşekkürler.
Yayınlar.